Yana yana gitmemiz lazım. Dur yana.
Ben değil mi? Götürüyor. Merhaba. Onlar ne iş yapıyorlar?
Ya ben işte işte uzaktan geldim.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü bugün için turuncu kod uyarısında bulunduğu Antalya kent merkezinde, Antalya sokaklarında o bildik gölet görüntüler yok ancak ama dünyaca ünlü Konyaaltı sahilinde farklı bir görüntü var. İşte arkamda görmüş olduğunuz iki kişi bu havada denize girip keyif yapıyorlar bir anlamda. Efendim gerçekten çok e, cesaretinize hayran kaldık. E, nasıl su bu havada denize girilir mi?
Çok teşekkürler. Bugün benim doğum günüm. Doğum günümü her halükarda kutlamam gerekiyordu. Arkadaşlar da bana eşlik ettiler. Çok sağ olsunlar. Sağ ol abicim. Hep sağ olun.
Nice yıllara kaç yaşına girdiniz?
altmış bir bitti. <laughs> Çok teşekkürler.
Su nasıl peki efendim?
Su çok güzel. Sıcaklığı harika.
Ya işte bu. Ne diyelim ki yani.
Hep girer misiniz bu?
Her gün, her gün. Yağmur, çamur, kar.
Gel gel, ıslanma ıslanma.
Biz yağmurda ıslanıyoruz, böyle yağmurlukla dolaşıyoruz. Sizler mayolu bikinilisiniz.
Aynen, çok güzel vallahi, ne diyorsunuz ya.
Nasıl peki?
Ve bugün bu bacımın doğum günü.
Hatırı için. Evet.
Kutluyorum seni doğum günü.
Arkadaşlarla birlikte güzel her şey. Biz arkadaşlarımızla beraber hep giriyoruz ve hep gireceğiz. İnşallah sağlığımız el verdiği sürece.
Ben, ben de ıslanmasınlar.
Koronasız günlere. <laughs>
Nice nice yıllara efendim.
Islanmasınlar diye şemsiye tutuyorum ben de ıslanmasınlar.
Sağ olun, sağ olun siz. Evet, ıslanmayayım ben. <laughs> İyi günler.
Hatta şurada oturalım, o kat tam orta geliyor.
Çok güzel bir gün kardeş.